Kolay gelsin. Gününüz iyi geçsin.
Gel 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 İmam Baba. Merhaba başkanım.
E, tüm mahallelere bir kreş sözünüz vardı.
Ne ne? Hoş geldiniz.
Kreş, kreş.
Biz şu an Bağcılar'da dört tane kreş yapıyoruz.
Her mahalleye bir kreş. Ne zaman?
Yapıyoruz şu an.
Ne?
Açılan da var.
Dört tane değil, her mahalleye, otuz, yirmi, yirmi iki mahalle.
E, yüz elli mahallede yapıyoruz.
yüz elli mahallede, bu İstanbul'da yüz elli mahalle var.
Evet, yüz elli mahallede.
Zaten şu ana kadar yaptığınız otuz yedi, otuz yedi mahalle var şu anda yaptığınız İstanbul'un genelinde.
Yok, yüz elli bizim vaadimiz var. Tamam. Tamam.
İki buçuk yılda. Gerisi ne zaman yapılacak, bitecek?
Tamam. Peki. Daha önce sıfırdı, şimdi yavaş yavaş yapıyoruz.
Daha önce sıfır değildi, vardı.
Sıfırdı, hiç yoktu.
Ve bekliyoruz başkanım.
Dayıcım hiç yoktu.
Bir de bugün metroya bindim. on tane metro yaptık açtık diye yazmışsınız.
Heh.
Orada on hangi, nereye temel attığınızı sormak istiyorum.
on tane metro yapıyoruz dedik. İkisini açtık. Tabii. Mahmut Bey Esenyurt'a biz temel attık.
Ne zaman? Vardı, devam ediyordu.
Daha biz geç, hayır hayır sıfırdan başladık.
Burada devam ediyordu, bitmek üzereydi.
Sıfırdan başladı bak.
Hiç başlamadım başkanım.
Kirazlı Halka sen anlaşıldı parti üyesisin ama dayıcım olsun.
Ben ben AK Partiliyim, reisçiyim ben.
Hadi görüşürüz. Hayır tamam biliyorum.
Sonuna kadar reisçiyim.
Tamam. Senin yolun açık olsun, öpüyorum seni. Hayırlı günler. Ya olsun canım, bir şey demedik.
Başkan hoş geldin başkanım. Başkan teyzemiz var burada.
Sen, senin fikrine kimse bir şey demez ki zaten.
Ver bana. Yok yok, hiç kimse bir şey diyemez.
E, demez ki ya.
Hele sizin kurumuzun deme şansı hiç sıfır.
Ya diyemez değil. Demez demez zaten.
yirmi beş senedir yaptı. O bildiğin ben.
Nasılsın anacığım?
Bak oğlum, ben seni çok arzuluyorum yavrum.
Sağ ol anacığım. Sağ ol anacığım. Sağ ol, sağ ol.